Selamun aleyküm arkadaşlar. İnan edin var ya, öyle bir üzülüyorum ki, öyle bir üzülüyorum ki insanlar araçlarına bakımsız bir şekilde bakımsız oğlu bakımsız olarak kullanıyorlar ve araçların motoru gittikten sonra yana yana usta arıyorlar. Acaba benim arabamı hangisi ucuza yapar? Acaba benim arabamı hangisi temiz ve güzel yapar? Acaba benim arabamı kim hakkaniyetle yapar? Evet, ülkemin insanları, motorunu söktük. Jeep
Efendim canım.
piston delmiş.
Alo.
bir dört T S I Skoda Superb motor gitmiş, sandık motor aldık taktık.
Özgür.
Şu anda bir tane motor topluyorum arkadaşlar.
Şu Mando şarj dinamo hortumu aldıydık ya Mando.
Yavaş yavaş malzemelerini dizerek motor topluyorum.
otuz yedi sekiz kırk iki iki yüz müydü?
Ama öyle bir şey göstereceğim ki size arkadaşlar.
Bakalım o bizim gelmişti ya.
Ee, o araç e, piston delmiş.
Dur bak şunu otuz yedi iki miydi diye düşünüyorum ama.
Videosunu daha bitiremedik. Bir takım piston bekliyoruz.
kırk iki yüz sonu da.
Göstereceğim şeyin bu araçların motorlarını bozmaya yeteceğine inanıyorum.
He he. Mando almıştık ya bir paket. Üç.
Gel. Gel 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 gel. Dur dur. Yanaştık. Arkadaşlar şimdi göstereceğim şeye iyi bakın. Nissan Qashqai'nin hava filtresi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben Nissan Qashqai aracım olsun diye, Ahmet abi hoş geldin. Nissan Qashqai aracım olsun diye rüyalarıma giriyor. Manuel vites arabayı kullanmayı çok seviyorum. bir beş D C altı ileri Nissan Qashqai cam tavan arabam olsun diye yani gayretler içerisindeyim. Ama bu filtreyi görünce de hayretler içerisindeyim arkadaşlar. Aracınıza bakım yaptırın. Mutlaka, mutlaka aracınıza bakım yaptırın. Bakımlarını muntazam yaptıran adam salatalık yiyor. Göster abi. <laughs> Bak, salatalık yiyor.
Ha, yapma. Tarlada, tarladan bu.
Bakımlarını zamanında yaptırıyor. Ahmet abim de geldi şimdi. Arabası e, yüz yirmi altı binde yağ bakımını yapmışız. yüz yirmi beş binde. E, yüz otuz binde gelmesi lazımken bin kilometre geçirmiş. Şarj dinamosunun basınç hortumu patlamış. Oradan bakıyor bize işte. Dön, gel. Ben hayal kuruyorum. Iveco Daily uzun şase bir panel van aracım olsa güzel bir karavan yapacağım ama o hayalimi kurduğum aracın sahibi, hayal edemediğim yani alamadığım aracın sahibi Yağ bakımını öyle bir geciktirmiş ki arkadaşlar. Görüyor musunuz beni? Aa, buradan görün, buradan, buradan. Arkadaşlar içine öyle bir yumulmuş ki. Ulan arkadaş ya, şuraya bakar mısınız ya? Bak bak arkadaşlar bak. Elimi gördünüz mü? Yani öyle bir yumulmuş ki, öyle bir tıkanmış ki arkadaşlar, o hayalini kuramadığım arabayı işte bu şekilde kullanıyorlar. Araçlarınızın periyodik bakımlarını yapsanız arkadaşlar, bunun içinden ben el sallamam. Buradan da beni rahatlıkla görürsünüz. Yıllardır video çekerim. dört bin tane videom oldu. Yani İsmail Usta'dan hiç mi bir şey kapmadınız be? Yemin ediyorum ilkokul hocamın bana öğrettiği Sübhaneke, Kevser, ondan sonra Nas suresi, Felak suresi, ondan sonra İhlas suresi, Fatiha suresi, yani Salli Barik duaları, bunlarla arkadaşlar ilkokul hocamdan öğrendiğim şeylerle hayatımı devam ettirirken dört bin tane videoya, dört bin tane videomda diyorum ki araçlarınızın bakımını yaptırın diyorum ya. Allah rızası için. Ondan sonra az önce ya, az önce bir tane Kia Bongo araç, motor tamamen gitmiş. İnternetten geldim Allah rızası için. Ben yapamam kardeşim dedim. Çünkü ben internetten iş almıyorum. Kendi müşterime yetişemiyorum. Ama nacizane iyi günümdeyim. İyi bir ustaya gönderdim. Aracının motoru yapılacak. Ama ya da bir kötü ustaya düşerse? Ya da cebinden çok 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 paralar çıktıktan sonra o motor randıman vermeyip tekrar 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 yağ kaçırmalar, yağ eksiltmeler, turbocuya gitmeler, enjektörcünün peşine koşmalar. Orijinal aracınızın motorunun kıymetini bilin de sonradan yapılacak motorlarda yaşayacağınız sıkıntıları çekmeyin arkadaşlar. Bir düşen bilir, bir de ne bilir? Başka bir şey bilmez. Hayat tecrübesi var Hüseyin abinin de. Ne bilir? Çeken bilir. Çeken bilir diyelim arkadaşlar.
Çok çektim, çok çektim ben.
Evet, Hüseyin abi de zamanın berhinde çok çekmiş. Ha işte yapacak bir şey yok ülkemin güzel insanları. Ben motoru toplamaya devam ederken siz de araçlarınızın bakımını rüyanıza sokun da aracınızın bakımını zamanında yaptırın arkadaşlar. Değerini bilin, kıymetini bilin. İki hafta önce dolar şey altının gramı bin dokuz yüz yetmiş liraydı. Ekranda gördüm. Şimdi iki bin iki yüz lira. Ülkemin güzel insanları.